Bu yarayı yarden aldım, dermanına kime gideyim vay. Bu yarayı yarden aldım, dermanına kime gideyim vay vay.
Yağmurlu 21 Eylül gecesiydi. Ben ve Kuşçu her zaman gittiğimiz Aşık Emrah Parkı'nda volta atarken ikimiz de birer sigara yaktık. Derin bir sessizlik sonrası bana bakarak, "Deli yürek, bana bu derbeder hayatını ne zaman anlatacaksın?" dedi. Ben bir iç çekiş sonrası, "Peki anlatayım. Ben susana kadar sigaramı eksik etme" diye hafif gülümsedim. Ben anlattım, o dinledi. Benim çocukluğumda var yoktu, yok vardı. Ne istersem her şey yoktu. Yırtılan kara lastiğimin topuğundan arabama tekerlek yapardım. Bilyelerim hiç olmadı, beş taşım vardı. Tabancam odundan yaptığım sapanımdı. Futbol topum hiç olmadı benim. Babamın yırtık ceketinin cebine yün doldurup onunla top oynardım. Mesela ben okula hiç gidemedim. Yazı yazmayı köyümüzün mağaralarına tırnaklarımla BRİNDAR yazısını yazarak öğrendim. Benim hiç arkadaşım olmadı. Yırtık pantolonumla alay etmesinler diye dere kenarındaki oyun alanına hiç gitmezdim. Onlar benimle alay ederken derenin taşlarını tek tek yutar gibi olurdum. Kara bahtıma, mağrur gönlüme, mağdurluğuma hiç isyan etmedim. Kader dedim, sustum. Çünkü annem ne zaman ağlarsa hep kaderimde bu varmış der susardı.
Arkadaşlarım okul çantalarını takarlardı, bense çobanlık heybemi. Onlar okula, bense güneşin battığı yöne doğru giderdim. Keşke dile gelse de anlatsa çıkılgan kayaları. Avazımın çıktığı kadar bağırarak söylediğim şarkılar eşliğinde nasıl ağladığımı.
Yaraladı bu aşk beni, yaraladı bu aşk beni vay. Yarama bir merhem çalan olmadı. Yaralı yaralı gezdim gurbette, yaralı yaralı gezdim dünyada. Şu benim derdimi bilen olmadı, olmadı. Vay.
Evet, çobandım ben. Herkes beni kavalımın yanık sesinden tanırdı. Heybemdeki kurumuş olan ekmeğimi suya bandırıp ıslatarak yediğim günleri hiç unutmuyorum. Hayatta kalmak için mücadele eden gücümü gecenin zifiri karanlığında sürüyü kurtlara kaptırmamak için geceyi hiç uyumayarak sabahlarken öğrendim. Haftada bir gün eve gelirdim. Ah, işte o gün kuşçum, işte o gün. Ben uyurken annemin çatlamış ayaklarımı kremle ovalarken sessiz hıçkırıklarıyla uyanırdım. Annem utanmasın diye uyandığımı belli etmezdim. Gözyaşlarım içime içime akardı. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum.
Göğsümü çok hırpaladım, kalbimi çok yordum. Mutsuzluğa renk katan bir gençtim. Bam telime dokunan hiç sevgilim olmadı benim. Bana hep yaralı olanlar geldi. Ben hep sevdim. Ben sevdikçe onlar iyileştiler. Ve iyileştikçe uçup gittiler. Biliyor musun kuşçu, bunlar gururla anlattıklarım. Bir de utanarak anlatamayacağım o kadar şey var ki. Hani bazen hayatınızda dert diye üzüldüğünüz şeyler var ya, ben onları bir nimet sayardım. Bir daha dünyaya gelsem yine aynı hayatı yaşamayı tercih ederdim. Çünkü biz 11 kardeşiz. Evin tek erkek çocuğuyum. Belki bir gençliği feda ettim ama 13 canı hayata bağladım. Dosta düşmana hiç muhtaç etmedim. En acısı da bu ya. İşte hasret kaldığım her şey var ama üzerime titreyip ağlayan bir annem yok artık. Sen bundan sonra hep sus dedi. Çünkü ses susunca dünyanın en mutlu insanı oluyorsun.
Ah o gözler, ah o gözler, görünce yüreğim sızlar, yaktı beni kül eyledi, soğutmuyor bağrımı buzlar.